Endokrin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün tiroid bezi hastalıkları ve yorgunluk ilişkisini konuşmaya çalışacağım. Şimdi tabii tiroid bezi az çalıştığında hastalarımızın çoğunda geçmeyen bir halsizlik ve yorgunluk şikayetiyle bize gelmekteler. Çoğu zaman hastaların ilk ve tek şikayeti çok halsizim, çok yorgunum, ne kadar uyursam uyuyayım dinlenemiyorum tarzında şikayetlerle bize gelmekteler. Şimdi tabii tiroid bezi yetersizliğine bağlıysa halsizlik ve yorgunluk genellikle ilaç tedavisinden sonra hastalarda büyük bir rahatlama olmakta. Fakat tiroid bezi yetersizliği olduğu halde ve tiroid hormonları dengede olduğu halde şikayetleri geçmeyen hastalarımız var. Bunlarda yorgunluğun başka sebeplerini düşünmek gerekiyor. Özellikle tiroid ilacı kullandıktan sonra halsizlik ve yorgunluğunda bir artış varsa hastanın mutlaka böbrek üstü bezi yetersizliği ile ilgili bazı testler yapmakta fayda var. Böbrek üstü bezinde salınan kortizol hormonunun yetersizliğinde tiroid ilacı verildiğinde şikayetlerde artış olabilmekte. Bunun dışında özellikle Hashimoto hastalığıyla beraber bulunan vitamin eksiklikleri halsizlik, yorgunluk şikayetlerini artırmakta. Bunlar tabi demir eksikliği, B12 eksikliği, çinko eksikliği, D vitamini eksikliği gibi bozukluklar. Eğer bunlarda eksiklik varsa mutlaka bunların da eksikliğinin giderilmesi gerekiyor. Başka sebepler de var tabi. Özellikle hareketsizlik, spor yapmama, düzgün beslenmeme gibi şeyler de stres durumu, bunlar da halsizlik ve yorgunluğu artıran durumlar. Yine özellikle şeker hastaları, şeker hastalığı, şeker düşmeleri halsizlik ve yorgunluk yapabilmekte. Halsizlik ve yorgunluğunuz varsa ve geçmiyorsa mutlaka doktorunuza danışın. Bir sebebi vardır. Araştırılıp bulunmasında fayda var.